Aslında hayatta herkes her şeyi bir renge boyuyor. Kimisi pembeye, kimisi siyaha, kimisi beyaza, kimisi maviye. Ama herkes. Hayatı siyah olan bir adamı anlatmak istiyorum. Benim bütün hayatım siyahtır diyen bir adam. Günlerden bir gün Çanakkale Gelibolu'da bir program nedeniyle arkadaşlarla beraber gitmiştik. Program bittikten sonra sahilden biraz yürüyerek efendim bir alana geçtik. Böyle çok ilginç tipli biri geldi bize. Boyayalım dedi. Bu boyayalım diyen adam hakikaten çok ilginç bir tipti. Pantolonları jilet gibi ütülenmiş. Çok uzun zamandan beri giyildiği o kadar belliydi ki ama jilet gibi ütülü ama parlak. Ceketi hakeza aynı şekilde. Efendim dişleri tamamen dökülmüş. Önde 2-3 tane dişi kalmış. Yüzü biraz kara kuru ama parlakça. Geldi ve uzattı terliklerini. Boyayalım mı dedi. Kaç paraya boyuyorsun diye sordum. Beyim ne verirsen dedi. Ama dedim bak bu ayakkabıları yeni aldım. Hafif füme yani yeşilimsi bir ayakkabı. Bunun rengi var mı sende dedim. Şöyle önce ayakkabıya baktı. Olmaz olur mu beyim dedi. Bende bütün renkler var dedi. Ama yanlış bir şey olmasın dedim. Yok yok var dedi. Yani ben bir an tereddüt ettim ama ver bakalım terlikleri dedim. Terlikleri attı önüme. Ben ayakkabıları uzattım ona. Dedim ki aman ha dikkat edesin. Bak bunu başka bir renge boyamayasın dedim. Olur mu beyim dedi. Ben bu rengi bulurum zaten var bende, boyayacağım getireceğim dedi. Aldı ayakkabıları gitti. Yanımdaki arkadaşlar dediler ki abi bunda bu boyanın olması mümkün değil. Bak söyleyelim sana. Ben de gönlümden ya olsun en kötü ihtimalle ayakkabının boyası olmasa bile onu biraz fırçalar, biraz temizler. Şöyle güzel bir cila çeker, bir fırça çeker bana getirir diye düşünüyorum. Arkadaşlardan bir tanesi dedi ki abi arkaya bakma. Ne oldu ki demeye kalmadı. Arkadaş yanımda bitti. Al beyim dedi, ayakkabıyı boyadım dedi. Aman Allah'ım, ayakkabıya bir baktım. Ayakkabı simsiyah. Ya olacak şey değil. Dedim ki ya ama olur mu? Seninle böyle anlaşmamıştık. Ayakkabıyı buna kendi rengine boyayacaktın. Sen siyaha boyamışsın. Beyim dedi, benim hayatta tek bir rengim var. O da siyahtır dedi. Ben siyahtan başka renk bilmem, tanımam. Yahu yapma etme. Bak olur mu? Seninle anlaşmadık mı? Sen bunu başka bir renge boyamayacaktın. Kendi rengine boyayacaktın. Beyim dedi 10 numara oldu. Çok güzel oldu. Harika oldu dedi. Dedim ki gel dedim. Kaç para istiyorsun dedim. Beyim ne verirsen dedi. Ama çok güzel boyadım ha dedi. Çıkarttım ona bir miktar para verdim.
Yeter mi dedim. Yeter dedi. Peki senden bir isteğim daha olsa olur mu dedim. Nedir dedi. Dedim ki ya şu ayakkabıları alsan da götürsen de bunu güzel bir yıkasan, paklasan, getirsen, eski rengine çevirsen, bana getirsen sana aynı parayı vereceğim, olmaz mı dedim. Şöyle önce bir düşündü, olmaz dedi. Neden dedim. Ben bunu çok güzel boyadım dedi. Ama siyaha boyamışsın dedim. Benim hayattaki rengim siyah dedi. Ben her şeyi siyaha boyuyorum. Sonra eğildi kulağıma. Bak beyim dedi, bu boyayı hiçbir yerde bulamazsın. Sonra ben de ona eğildim, dedim ki ya bu boyayı hiçbir yerde bulamam ama sen bunu siyaha boyamışsın. Benim hayattaki rengim siyah dedi. Ben her şeyi siyaha boyuyorum. Sen neye boyuyorsun? <laughs> Öyle deyince birden şaşırdım kaldım. Yani öyle şok oldum ki. Peki dedim ya, hiç önemli değil dedim. Yani boyamayacağım değil mi dedim. Ben boyamayacağım dedi. Boyanmış ayakkabı tekrar boyanmaz dedi. Terliklerini aldı, ayakkabılarımı verdi elime ve çekti gitti. Şöyle baktım arkadaşlara. Dedim ki bu arkadaşın rengi siyah. Peki bizimki ne? Biz hayatı neyle boyuyoruz? Bu arkadaş her şeyi siyahla boyuyor. Dokunduğu her şeyi, bu hayatın o rengi onun için siyah. Benim için ne? Ben hangi rengi temsil ediyorum? Peki siz hangi renktesiniz? Allah Teala da diyor ya Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın rengiyle boyananlar diye. Benim rengim ne? Sizin renginiz ne?